Büyüklüğü o. Kağıt üzerinde büyük ama içine girince büyük. İzleri görüyorsunuz. Odak izleri. Onlara kadar. Taş önemli.
Orada da tek böyle.
Ahşap.
Onlar başkan başkan tanıyor ki.
Hangisine karar verdin?
Şuna karar verdik. Göstereyim.
Bizim yazılımlar.
En ince görünüyor var. Karar verdiğimiz bu da.
Ortadaki. Ortadaki.
Va- Karar verdiğimizi gösteriyor. Buna yakın bir şey. Onları biz çok şey bulduk. Düz bulduk. Bir de bu ahşapla çok iyi uyuyor. Sileyi kullanmadık.
O niye kullanmadı? O aslında daha ahşaba uymaz mı?
Ee, çok şey görünüyor, düzenli görünüyor. Biz bu şeyi ahşap şeyle ahşapla çok daha
Konyalıların hafızasında Büyükşehir Belediye binası olarak bilinen alandaki binamız maalesef deprem yeterli olmadığından dolayı yıkılmıştı. Burada birçok araştırmadan sonra aslında ticari olarak değerlendirdiğimizde milyarlarca lira edecek bir e, arsayı gençlerimize armağan etmeye Konya Büyükşehir Belediyesi olarak karar verdik ve Türkiye'nin en ikonik kütüphane binalarından birisini yapıyoruz. İçerisinde ders çalışma alanlarının, etüt merkezlerinin, dijital kütüphanenin ve büyük kütüphane yapısının olduğu bir yapı oluşacak. Bu binayla ilgili önemli konulardan birisi de mevcut ağaçlara hiç dokunmadan mevcut ağaçların formuna göre bir kütüphane binası şekillendirdik. Ayrıca Birleşmiş Milletler'le birlikte yürüttüğümüz dünyada dört pilot ilden birisi olan Konya'mızda sıfır karbon binaların ilk örneğini burada inşa etmiş olacağız. Yoğun bir şekilde gayret ediyoruz. İnşallah tamamlandığında gençlerimizin sürekli vakit geçirebilecekleri, ders çalışacakları, kitapla hemhal olacakları bir kültür merkezini inşa etmiş olacağız. Ayrıca bir belediye alışkanlığı olmasından dolayı da burada vatandaşlarımızın geldiklerinde belediye hizmet alanını da oluşturuyoruz. Böylece buranın eskiden Büyükşehir Belediyesi olduğuyla ilgili de bir algının devam etmesini arzu ediyoruz. Şehrimize hayırlı olmasını temenni ederim. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. İnşallah bir an önce tamamlanarak hem gençlerimize hem şehrimizin kültürüne kazandırmayı arzu ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.